Kaldığım yerden devam ediyorum. Devam ediyorum. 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 İşte devam ediyorum. Arkadaşlar bu oyundan devam etsem yoksa başka oyundan mı? Ben de başka oyundan devam edeceğim ben. Arkadaşlar bu sefer de short çekeyim. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Burada bir oyunum var. Bakalım ne şekilde çekebiliyoruz oyundan. Açılmadı oyun. Nasıl oluyor ya? Ah, oyun bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki aşağıda aşağı loading. Yani başlıyor, başlıyor. Bu acaba oyuncular mı var acaba? Oyuncuların şeyi mi yönüyor acaba? Bak bizim oyunu bak. Bakayım ben. Ee, evet eski eski. Lex. Dex. Yok Lex. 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 Hayır.
Three server Minecraft mods. Security Craft is great to prevent griefing and to keep your personal belongings safe. You now have access to security cameras, large chests, and defense blocks to secure your base. Sit is a simple mod that allows players to sit on chairs and slabs. This can be great as you can now have better role-playing conversations.
Arkadaşlar şuna mı devam etsem ya? Şu açılmıyor arkadaşlar. Ben ben oradayım.
Burada oturup yaptık. Ne oldu oğlum?
Ya bir şey olmaz.
Şey açabilirsiniz. Televizyonları izlemiyorum daha yeter o kadar.
Oo arkadaşlar çok güzel. Yıldırım oku falan. Ne? Arkadaşlar şunu. Tekrar basacağım. Direkt. Arkadaşlar bu ne oluyor ya?
Hiçbir şey çıkmıyor. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Biz tanımadık. Biz dokuz saniyede dolandırıldık ya. Dolandırıldım. Arkadaşlar benden buradan bu kadar, hiçbir şey bulamadım. Tamam.